Merhaba arkadaşlar. İstanbul Avize'de bugün Nairobi dörtlü montajını göstereceğim size. Öncelikle göbek kısmını şöyle açıyoruz. Şu şekilde yaylı rondele ve somunumuz var. Önce yaylı rondele, peşinden somun. Şu şekilde sabitliyoruz. Ardından duy. Tekrar yaylı rondele. Tekrar somun. Bunları ard arda aynı sırayla tekrar topu, yaylı rondele ve somun.
Şu şekilde 14 numara anahtarla, ağzı açık anahtarla şu şekilde yerlerine sabitliyoruz. Aynı işlemi tek tek hepsine yapıyoruz. Hepsini şu şekilde sabitliyoruz. Ortadaki nipeli çıkartıp bağlantı kablomuz var şu şekilde. Bağlantı kablomuzu şu mesafede bir 5 santim kadar, ucundan da 1 santim kadar açıyoruz. Diğer iç kablolarımızın da hepsinin uçlarını birer buçuk santim kadar hepsini açıyoruz. Yani evde penseniz, yan keskiniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Şimdi bağlantı kısmında her bir duyun kendine ait mavi ve kahverengi şeklinde 2 adet kablosu var. Bunların bağlantısı şu şekilde oluyor. Hepsinden birer tane, örnek veriyorum, maviler mesela. Hepsinden birer tane topluyorsunuz. Tek bağlıyorsunuz. Geri kalan diğerlerini de bir topluyorsunuz.
Onları da bir bağlıyorsunuz. Bu da bağlantı kablomuz. Şu şekilde iki ucu var. İlk gösterdiğimde açtığım gibi. Bunu şu şekilde alt kısımdan içe doğru takıyorsunuz. Şöyle şu gördüğünüz yan delikten şu şekilde ucunu hafif yamultup rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Şu kadar çıkartmanız yeterli ucunu. Sonra <clears throat> hangisi olduğu fark etmez. Birini maviye, bir diğerini kahverengiye bağlıyoruz. Soket yardımıyla uçlarını kapatıyoruz. Ürünün yanında bunları size gönderiyoruz. İsterseniz siz bant da kullanabilirsiniz ama soket daha sağlıklı olur. Şu şekilde bağlantısını yaptıktan sonra bağladığımız kabloları gövdenin içinde topluyoruz. Önce çıkarttığım şu nipeli yerine takıyoruz geri. Göbek kapağını oturtuyoruz. Meme ile alt tarafını kapatıyoruz. Rozansımızı takıyoruz. Bu şekilde avizemiz bitmiş.